Ulan belalı.
Yavaş! Kim lan belalı?
Hayırdır aga? Koskoca komiser. Benden başka işin yok mu senin?
Var ama seninle uğraşmak daha zevkli.
Ne yapacağım böyle kuyruk gibi peşimde mi dolaşacaksın?
Teftiş. Yerinde araştıracağım seni. Ne oldu? Saklayacak bir şey mi var?
Abicim niye açmıyorsun telefonlarımı? Şerif aradı, acil bir şey olmuş, bul sarıyı geliyorum dedi.
Nerede? Şerif nerede?
Ne nerede? Geliyor işte.
Böyle işi. Aga aga dur. Aga bas geri bas. Gurur burada. Bas geri.
Bir bu eksikti. İçeride kal Sarı. Hoparlöre ver, telefondan halledeceğiz.
Tanıyor musun bu arkadaşları sen?
Evet, bizim mahallenin çocukları. Hayırdır, bir yanlışları mı oldu?
He, yanlışları oldu. Ne yapacaksın, anlatacak mısın sanki?
Yanına kodumun apoletli sıkık çakırı. Sıkıştık kaldık burada Şerif.
Bana odaklan Sarı, halledeceğiz. Asıl dert o değil. İrfan Umut'un babasını bulmuş.
Nasıl bulmuş? Memlekete göndermedik mi adamı?
Memleketinde buldu demek ki. Sait'in dediğine göre öğleden sonra burada olur.
E ne yapacağız?
Sen Umut'un babasına ismini verdin mi? Verdin değil mi?
Verdim. İçeriden arkadaşıyım da dedim.
İyi yedin. Adamı konuştururlarsa verir adını. Sait de bakar kayıtlardan hepimizi bulurlar. Ampul gibi yazıyor orada isimlerimiz.
Nasıl yapacağız peki?
İçeri girip bizim dosyaları çalacağız.
İçeri gir. Nasıl içeri gireceğiz?
Anlatacağım nasıl olduğunu. Bir fikrim var. Bilal. Sen Rasim'i hallettin mi?
Halledemedin.
Halledeceğim tamam, bir beklesin o. Sen de bir dur, halledeceğim ben.
Sana bağlıyız Bilal. Yapacağım dedin. Yoksa İrfan öldürecek Umut'un babasını. Oradan da babama gidecek. Bir şey vermem lazım ona.
Eyvallah, eyvallah.
Iska sen de... Kusura bakma kardeşim, başka çare yok. Hapishaneye gidiyorsun kayıtları çalmaya.
Ben mi? Ben içeri gireceğim. Kayıtları çalacağım bir de. Allah aşkına ben, ben nasıl... Allah diyeyim ya, kurban olayım, bu nedir bu? Anlamadım ben.
Sarı. Ne oluyor orada?
Buradayız, buradayız. Geldik. Sorun yok. Yapacak Iska, halledecek.
Ben İrfan'a ulaşmaya çalışacağım. Iska kayıtları silecek. Sen de Rasim'i ikna edeceksin. Şansımız varsa. İrfan Umut'un babasına bir şey yapmadan, tabii babama da ulaşmadan... İrfan'ı Rasim'e götürürüm ben. Iska, korkma. Kollayacağım ben seni. Plan anlatıyorum şimdi, dinle.
Kimi inkar eder doğasını, korkar.
Hadi eyvallah.
Kimi inkar etmez, zevk alır halinden.
Gitti.
Niye baştan gelmiş ki zaten? Takip etmiyor mu bu gurur bizi?
Gıcık ediyor. Baskı kurup hata yapmamızı sağlayacak. Elimizi ayağımıza dolaştırıyor.
İyi, işe yarıyor. Aferin.
Oyalanma sen, doğru hapishaneye. Benim arabayla işim yok artık.
Hakkını helal et kardeşim.
Ecevit'in planını uygula. İşler o. Bir şey olursa...
Ne yapacağım?
Çek silahını, beni ara. Ben gelir kurtarırım seni.
Söz mü?
Kardeş sözü.